Bugün büyük bir düşüş yaşandı. Yani on yedi dört yüz otuz beşlere kadar neredeyse şuraya kadar geldik. Zaten bütün grafiklerde bu noktaya kadar geldik yani. Nisan ayının ortasındaki yerlere kadar. Şimdi buradan belki tepki yapar falan filan. E ne oldu? Niye böyle oluyor? Şimdi e, şöyle bir şey düşünün. E, bizim borsada da vardır. E, yani bedava peynir fare kapanındadır. Yiyebilirsen yersin ama canını da verebilirsin. Burada da uzun süre benim anladığım kadarıyla yen devamlı değer kaybeden, devamlı olarak değersizleşen bir para birimi. Yani değerini kaybeden bir para birimi üzerinden borçlanıp o parayla başka yerlerde, işte carry trade deniyor ya, o parayla başka bir yerlerde para kazanma imkanı var. üç ay, altı ay, bir sene sonra gel, o borcu öde. Öde ama zaten bir sene içinde daha da düşmüş değerlerden ödüyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bir milyon lira, bir milyon yen borç alıyorsun mesela diyelim. Parayı götürüyorsun. Nasdaq'a yatırabilirsin. Dow Jones'a kağıtlara yatırabilirsin. DAX'a gidebilirsin. Altına gidebilirsin. Gümüşe gidebilirsin. Kıymetli madenlere gidebilirsin. Bitcoin'e gidebilirsin. Ethereum'a gidebilirsin. Altcoin neyse yani. Altcoin'leri de pek bilemem ama yani o iki tanesini gidebilirdin. E burada aldın parayı. bir milyonu yaptın iki milyon yen. Döndün. bir milyon yeni borcunu ödedin. Tamam mı? Geri kalanını da başkasının parasıyla para kazanıyorsun bir anlamda yani. Ödediğin faiz, faiz de ödemiyorsun. <laughs> Yani faizsiz para kullanıyorsun neredeyse bedavaya. Üstelik bir de değer kaybeden bir para. Ben çok iyi hatırlıyorum. Dolar yen paritesi bir zamanlar yüz iki falandı. Şu anda yüz kırk dört. Şurada geçenlerde incelediğimiz şey var. Sterlin yen paritesi G B P değil mi? Yani yen olarak e, bakıldığında G B P J P'ye, Japon yeni diyelim J P'ye, evet. E, neredeydi? Ya yüz altmışlar falan filan da hadi belki daha da aşağılarda iki yüz sekize geldi. En sonunda bir ara bir Japon Merkez Bankası müdahale etti biliyorsunuz. Dolar filan satmıştı. Bir sendeledi. Yen biraz güçlenir gibi oldu ama piyasa bana mısın demedi. Aldı başını gitti. Tekrar gitti. E, bütün dünyada bu kadar kolay para kolay kolay kazanılmaz. Herkesin kolay kazandığı bir yerde mutlaka bir şey patlak verir. Çok yakındır yani. Dünyada herkes kendisini akıllı zannetti. Evet, yenle borçlan. Oradan paraları al, başka tarafta para kazan. Daha düşük e, alım değeri olan yenle parayı geri öde. Oh ne ala memleket. Bunu bir zamanlar Türkiye'de yaptılar.
J P Y, Japon yeniyle çok iyi hatırlıyorum, iki binli yıllar filandı. Ya, yani e, faizler artmıyor, yen değer kazanmıyor falan filan diyerek bankacılardan falan filan aldıkları tavsiyelerle bütün millet ev aldı. Yen üzerinden ev aldı. Dolar bazında değil, yen üzerinden. Nasılsa yen değer kazanmıyor. Ondan sonra bir patlak verdi yukarıya. Yen bir değer kazanmaya başladı. Çoğu insan battı. Paraları ödeyemedi. Büyük bir şey yaşandı. Yani üstü kapalı bir kriz yaşandı. iki bin yılların ortaları falandı. Son yıllarda gene bu aynı hikayeye döndü. En sonunda da şimdi burada patlak verdi. E ne yapacağız? Yen daha fazla para kazanmadan, değer kazanmadan öteki tarafta karlı pozisyonları satıyor veya yeni açtığı poz-, pozisyon varsa fazla zarara girmeden satıyor, pozisyonunu kapatıyor, geliyor buraya borcunu ödüyor. bir milyon yeni bir milyon yen ödemek yerine biraz faiz artışı olsa diyelim ki bir milyon yüz bin. Bu diyor bir milyon beş yüz bine gitmeden, benim bütün karımı öteki tarafta götürmeden ben hemen diyor satayım orada karı realize edeyim falan filan. Basit olarak en basiti böyle olabilir. Başka daha teknik, teknik konular da var zaten. Ama bakıldığında sadece bakkal hesabı yapsanız hop bir sürü yerde pozisyon kapanıyor. Evet, bazı yerlerde kredili mal almış olabilir. E bunların tabii ki bir anda satışa gelmesi piyasanın ortalık karıştı. E Bitcoin. Bitcoin de gitti aşağıya. Yani orası da şaşkınlık verici bir durum. Ne oldu ya? Yani biz bu para birimini ne diyoruz? Hiçbir şeyden etkilenmeyecek falan diyoruz. yetmiş bin lira, yetmiş binden bir anda kırk dokuza indi. Yani bu da Fed'le ilgili. Fed de. Diğer yandan bir de Fed işi var. Fed de işi çok mıncıkladı. Yani seneye işte efendim neyle başladı? Dört tane faiz indireceğiz. Mart'ta başlıyoruz. Olmadı. Ee, yazdan itibaren üç yapacağız. Hatta arada daha yüksek yaparız. sıfır virgül yirmi beş yerine kapatırız arada. Falan filan diye en sonunda geldi iş. Galiba hiç faiz artı şey indirimi yapmayacağıza geldi. Sonra tekrar yapabilir gibiyiz'e geldi. En son gene Eylül'de yapabiliriz ama Aralık'ta da yapabiliriz'e geldi. E, yani para yöneticilerin de bir sabrı var yani. Adam milyar dolarlarla oynuyor kardeşim. Senin yani papatya falına bakmıyoruz burada. F E D faiz indirimi yapacak, yok yapmayacak, yapacak, yapmayacak. Paralar gidiyor geliyor. Dolar endeksi yukarı gidiyor, aşağı geliyor. Bu arada parite bak, euro dolar paritesi bir on bire geldi. Daha geçen gün bir sıfır yedideydi. Heh.
Korkunç paralar bunlar. Dönem paraları. Yani o piyasalarda trilyon dolarlar dönüyor. Şaka gibi. Evet. Buradan şimdi nereye geldi? on yedi bin dört yüz otuz beş. E buralardan bir yerden biraz zıplayabilir ama maalesef artık ortalama da buraya geldi. E, deadly cross oluyor kardeşim. Baksana on dokuz iki yüz yirmi altı, on dokuz iki yüz kırk altı. Yani yirmi günlük üstel ortalama elli günlük üstel ortalamanın altına gitti burada. Ha, biraz boşaldı burası. Belki bir tepki yapar ama tepkiler bence on dokuz bin civarında tıkanır artık. Çünkü bir kere piyasaya bir korku saldı bu iş. Yani piyasanın kulağına kar suyu kaçınca işler öyle hap diye pat diye düzelmez. Benim tecrübeme göre. Yanılabilirim. Yani insanım en sonunda. Yanılabilirim ama siz de denersiniz. Etrafa bakın. Bu tip olaylara bakın. Ne kadar sürede yara pansumanla düzeliyor falan. Oraya bakarsınız. Buradan çıktık.